Evet, aynı gösterdiğim yöntemle 5 tane parmağımızı yapalım. Şöyle sayayım ben. 1, 2, 3, 4. 4 sıra olandan 2 tane olacak. Şöyle 2 tane olacak. 1, 2, 3, 4. Baş parmak ve serçe parmak. Sonrasında ise 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Hemen bu yanındaki parmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ortadaki parmak. 1, 2, 3, 4, 5 sırada işaret parmağı, bu parmak ve baş parmak 1, 2, 3, 4. 4 sıra. Yani 2 tane 4 sıra parmak öreceğiz. 2 tane de 5 sıra öreceğiz. Bir tane de 6 sıra orta parmak öreceğiz. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu serçe parmak kabul ediyorum. Birleştirmeye geçelim hemen. Buraya bir tane yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Başlangıcım böyle. Üçlü kapatıyorum. Birinci üçlüyü kapattım. Evet, ikinci üçlüyü de kapattım. Şöyle göstereyim başlangıcı ve iki tane de üçlü kapattık. Buraya dikkat edelim. Şimdi birleştirme yapacağız. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Şöyle ilmek alıp diğer parmağımızı getiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sıra olanı getirelim. İlk önce bu 5 sıra olana batalım. Herhangi bir yere batalım ve örmüş olduğumuz parmaktan da sıradaki gelen üçüncü yapacağımız yere de onu yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İçten batarak bu şekilde fıstığımızı yapalım. Bu şekilde üçlü kapatalım. Bir zincir yaptım. Şimdi devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen bu aşağıdaki yere yapıyorum ikinciyi. Bu noktaya yaptım ve yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde tığımda 3 tane, üçünü kapatıyorum. Böyle. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir, aşağıya Yan tarafa yine üçlü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, 1, 2, 3 parmak, 3 yatay fıstık sayısı bir parmakta var. Şimdi 1, 2 oldu. Buraya dikkat edelim. Aynı şekilde birleştirme yapıyoruz. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Hemen ilmek aldım. Sıradaki yer orta parmak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıra. İlk önce bu 6 sıralı olan parmağa batıyorum. Sonra da buradaki yere batıyorum. Yani üçüncü yapacağım yere yapıyorum. Fıstığı. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, hemen bu aşağı nokta yapıyorum ikinciyi ve yan tarafa üçünü kapatıyorum. Böyle bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağıya ve yan tarafa yine üçlü kapatıyorum. Evet, şimdi tekrar birleştirme yapacağız. Şöyle bakacak olursak 3 burada var yatay fıstık, 3 burada, 2 tane oldu. Şimdi son parmağı birleştireceğiz. Diğer parmağı sonra birleştirme yapacağız. Buraya bir tane hemen aşağıya yapıyorum. İlmek aldım ve yine iç taraftan buraya batıyorum ve örmüş olduğum kısma batıyorum. Bu şekilde. Şuraya tekrar yapayım. 2'yi buraya yaptık. Hemen bu diğer parmağımız 1, 2, 3, 4, 5 sıra olanı aldım ve hemen buradaki sıradaki yere batıyorum. Örmüş olduğum yere. İkisini bir bu şekilde üçlü kapatacağız.
Evet, birleştirmemizi yaptık. Buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum. Yan tarafa. Evet, kurulumunu yaptıktan sonra gayet kolay olacak. Kurulumu da kolay bence. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Üçlü kapatıyorum. Evet, böyle dört parmağımızı bu şekilde birleştirmiş olduk. Ve devam ediyoruz. Üçlü kapatarak evet, diğer tarafı da zaten birlikte yapacağız. Evet, buraya kadar geldik ve birleştirmemizi yaptık.